Şimdi arkadaşlar organa genitalia feminina'dan, e, feminina interna'dan bahsedeceğim. Yani kadın genital sisteme ait iç genital organlardan. İlk organımız overler arkadaşlar. Daha doğrusu ovarium adını vereceğiz bu organımıza. Ee, önemli, çok önemli bir organ. Ne ile ne arasında bakın. Şurası arteria iliaca communis, arteria iliaca interna, arteria iliaca externa, arteria iliaca interna ve arteria iliaca externa arasında bulunan fossa ovarica adını verdiğimiz bir çukurcuklukta bulunmakta ve arka yan yüzü de bakın şurada e, Van obturatorius adını verdiğimiz bir damar sinir paketimiz vardı. Bunun ile bu yapılar ile komşuluk yapmakta ovarium yapımız ve aynı zamanda uterusu bir pelerin gibi saran ligamentum latum uterinin de içerisinde yer almakta. Bakınız burada ligamentum latum uteri'yi görüyoruz. Bakın şu sarı renkli olan yapımız ligamentum latum uteri yapımız arkadaşlar. E, uterusu adeta bir pelerin gibi içerisine saran büyük devasa bir yapımız bu arkadaşlar. Dediğimiz gibi bu ligament yapımızın içerisinde bulunmakta aynı zamanda. İki tane ucundan bahsedeceğiz. Şu ucuna arkadaşlar extremitas tubaria adını vereceğiz. Şu alt ucuna ise extremitas uterina adını vereceğiz arkadaşlar. Extremitas tubaria ya neler açılacak? Fimbria ovarica adını verdiğimiz tuba uterina'daki şu lifli yapılar ve ligamentum ovari suspensorium tutunurken şu bahsettiğimiz extremitas tubaria yapısına bir daha söylüyorum. Extremitas tubaria yapısına arkadaşlar fimbria ovarica ve ligamentum ovari suspensorium adını verdiğimiz e, ve içerisinde de tabii ki de bakın burada görüyoruz arteria ve vena ovarica adını verdiğimiz bu yapılarımız tutunurken extremitas tubaria'ya, extremitas uterina'ya ise arkadaşlar ligamentum ovari proprium ile bakın şu gördüğümüz yapımız ligamentum ovari proprium ile yine cornu uteri adını verdiğimiz şu uterusun boynuzcuğunun arka kenarına tutunacak arkadaşlar. Şimdi tabii ki de ligamentum ovari suspensorium'u e, aynı zamanda bu e, ligamentimiz ligamentum ovari suspensorium ne yapacak? Ovariumu bakın pelvis arka duvarına asacak ve aynı zamanda içerisinde bahsettiğimiz gibi arteria ve vena ovarica adını verdiğimiz çok önemli yapılarımız bulunacak arkadaşlar.
Ovaryumun tabii ki de kenarında ne var? Ligamentum latum uteri ile yaptığı şu komşuluğunda ne bulunacak? Mezoovarium adını verdiğimiz yapımız bulunacak. Bakın şuradan da daha net ayırt edebiliriz. Bakın e, şuradan baktığımız zaman ovaryumun ligamentum latum uteri'ye yakın olarak gördüğümüz şu bağ dokusuna mezoovarium adını vereceğiz. Tabii ki de ovaryumdaki hilum yapısı arkadaşlar bu kenarda bulunmayacak. Ee, ne bulunacak işte? Aynı tıpkı neyde olduğu gibi testis yapısında karşımıza geldiği gibi bir tunica albuginea, korteks ve medulla yapısından oluşacak ovaryum yapımız ve kortekste de biliyorsunuz ki ortalama doğum esnasında dört yüz bin adet primer folikül bulunacak. Ancak bunlardan yalnızca dört yüz tanesi Graaf folikülü yani tersiyer folikül haline gelecek. Tabii ki de ovülasyonla burada bakın folikül yapılarını görebiliyoruz arkadaşlar. Şu gri noktacık yapılarımız bizim folikül yapılarımız. Ee, ovülasyonla olgunlaşmış folikül yani ovum adını vereceğiz. Yumurta folikülü dışarıya atıldıktan sonra artık Ee, ne olacak? Ovarium üzerinde iz bırakacak arkadaşlar. Bir de tabii ki de bazı kadınlarda ovülasyon ağrısı da görülebilmekte. Buna Mittelschmerz adını veriyoruz. Ve bunun da ağrısı yaklaşık torakal onuncu dermatomunda hissedilecek. Yani paraumbilikal ağrı olarak da karşımıza çıkmakta. Bir de bazı yapılarımız var. Burada epoperon, paraoperon tarzında. E, epoperon diğer adı nedir? Rosenmüller organı arkadaşlar. E, bunlar e, ovarium ile, bakın ovarium ile tuba uterina arasında yer alacak epoperon, değil mi? Paraoperon ise bu sefer yine e, ovarium ile ne arasında? Pardon, paraoperon ile uterus arasında yer alacak. E, her ikisi de biliyorsunuz embriyolojik artık olarak karşımıza çıkacak. E, bunlar önemli. Tabii e, bir de şundan da bahsetmek istiyorum size ovaryumlarla alakalı. Arteria ovarica, bakın burada görüyoruz. Arteria ovarica nereden çıkacak arkadaşlar? Yukarıda aorta abdominalis'ten çıkacak biliyorsunuz ki. Ve ligamentum suspensorium ovari içerisine girerek pelvis içerisine doğru ilerleyecek. Peki venlerine geldiğimiz zaman vena ovarica dextra nereye gidecek? Nereye direne olacak? Vena cava inferiora. Peki vena ovarica sinistra ise nereye direne olacak? Bu sefer o da vena renalis sinistra'ya biliyorsunuz dik bir açıyla direne olacak. Tıpkı erkekte vena testicularis'te olduğu gibi zaten birbirinin karşılığıydı bu bahsettiğimiz yapılar arkadaşlar.